Evet.
Şimdi ikinci etaptayız artık. Daha güçlüyüz.
Hadi bakalım.
Yay.
3 dakika boyunca 4 tane altın toplamamız gerekiyor.
Çok altın baba.
Şu gözü alırsan güzel olur.
Tamam.
Vallahi fener.
Şöyle geniş geniş toplayalım.
Evet, çokça toplayalım. Altınlar neredesiniz?
Coinleri değil mi?
Evet.
Altıncılar. Neredesiniz ışıklar?
İksenler. Oo, süper. Lava doğru yaklaşmayalım. Aşağıya inelim.
Lava doğru yaklaşma. Senin üç kalbin var.
Evet, birinci altını aldık. Aa, şurada da var altın. Onları da aldık mı? Tamamdır. Görev tamamlandı.
Görev tamam mı abi?
Şeye doğru gidiyorsun.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bakalım. Saniyeyi tamamlamamız gerekiyor. Coinlere devam.
Hiçbir yere çarpmayacaksın baba. Miniciksin kardeşler.
Şurada baksana, pembe ve sarıya dönüşen bir yılan var etrafımızda, bizi takip ediyor.
Birisi çarptı galiba arkadaşım.
O tarafta lav var.
Orada lav var kardeşim.
Şurada göz var.
Evlatım, kulum,
Kuzu.
balım.
Kendi kuyruğumdan geçebiliyorum değil mi?
Geçebiliyorsun.
Geçsene.
Yapacak bir şey yok. Ha, ilk sen.
Çarpsana oğlum.
Ha, şurada.
Çarpmadı be.
Tamam.
Çarpmadı.
Mıknatıs. Oo, elmas da topladın.
Elması topladım.
Süper. 2 tane daha. Topla topla topla.
Evet. Yay. Oh be, kurtulduk.
Mükemmel. Şimdi bunu topla.
Oh person.
Oo, onu yedim orada.
<laughs> Yedim onu.
Wow.
Aa, şurada bir şey var. Onu da alabilirdin. Neyse. Süzülerek geçtin yılanların arasından. Şurada bir göz var.
Mina baksana bir.
Mina, bir tane göz topladık.
Mina.
Aa, şurada mıknatıs var. Mıknatıs alalım.
Wow. Çok güzel.
Mıknatıs çok güzel topluyor.
Ne kadar büyüdük biz be. Nasıl büyüdük?
3 dakikamız var.
Hey.
İki mücevher mi toplayacağım?
Şu an mücevherle topladın galiba. Bir hedef gözükmüyor. Ekranda şey yapacaksın. Yani 2 tane hakkın kalmış.
Onu bana gelir misin lütfen?
Mina, Mina baksana.
Yardım et.
Ekranda ne var şu anda?
Çok büyük bir şeyler var.
Evet. 2 tane coin topladın. Şu coinleri de alsaydın keşke. Şu çiçeği de alabilirsin.
Koyun mu, ne koyunu?
Tamam. Bu bize ne hakkı getiriyor bak. O şurada da var. Şimdi evet, geri dönelim.
Şu taraftan geri dönelim.
2 dakika 25 saniye.
Mıknatıs alalım. Mıknatıs aldım.
İn in aşağıya. Tamam. Baya büyük bir yılan olduk biz Mina.
İlk önce biz yılan olduk.
İksenler var.
Çok büyüdük Minami. Çok büyüdük Mina.
İyi de daha çok büyüyün arkadaşlar. Yoksa daha biz çok...
Bir tane solucan öldürdün.
Solucanı öldürdük.
Bu uyarıyı aldığımızda gidip o solucanı yememiz gerek. Bak şunu toplayalım. Oo, süper oldu bu.
Oo, eşim!
Anam. Bir kalbin var baba.
Çok dikkat etmem.
Evet, kalbinin bir tanesi gitti ona çarptığında.
Şunu
İki tane.
Şu an 1 dakika 49 saniyem var.
yiyeceğim.
İstediği kadar artı bir ama lava gitme yoksa küsüyorum.
<laughs> Gözlere bak. Lavdan uzaklaş diğer tarafa. Diğer tarafa. Yaklaşacak şimdi lav sana doğru. Kendi üzerinden.
Kendi üzerinden geçti.
Süper oldu işte bu. Kendi üzerinden gittiğin zaman çarpmış
Bir sıkıntı olmuyor.
Bütün yılanlar büyüdü ama sen büyümedin kardeşim.
olmuyorsun. Biz de çok büyüdük.
Çok çok büyüdük Mina, çok büyüdük.
1 dakika 10 saniye kaldı.
Şu öbür yılana diyorum.
Yer kalmadı, görmüyor musun yılanların büyüklüğünden?
Şimdi onlar birbirine çarpacak. Biz de onları yiyeceğiz.
Çarp bakalım.
1 dakika kaldı.
Çarp.
Lava doğru gitme.
Eşeğim.
Biraz aşağıya doğru in. Kendi üzerinden.
Evet.
Baksana Mina ne kadar büyüdük.
Büyüdük Mina, çok büyüdük Mina, çok.
Oh be, kurtulduk be.
50 saniye kaldı. Bu etabı da lavlardan uzaklaşıp tamamlayalım. Biraz şöyle içeriye doğru. Lavlar çünkü daralmaya başlayacak artık.
Yeah, bitti bu işlerimiz.
Uzaklaşalım.
Çok kolaydı.
Evet, şunu yiyeceğiz hemen hemen hemen. Oo, burası süper. Mıknatısı da alırsak diğer tarafa. Tamam. 30 saniye kaldı.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Lavlardan uzaklaşalım. Kendi üzerimizde dolanalım. <laughs> Hayır, daha 20 saniye var. 20 saniye. Niye o tarafa gittin?
Aa, yanlışlıkla dönemedim ya.
Kendi üzerinden dönecektin.
Dönemedim.
Neyse, bir sonrakinde görüşürüz.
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 Kanalımıza.
Abone olmayı
Unutmayın.